Anadolu'daki en iyi korunmuş Zeus Tapınağı'na ev sahipliği yapan ve geçmişi beş bin yıl öncesine dayanan Kütahya'nın Çavdarhisar ilçesindeki Aizanoi Antik Kenti'nde tiyatroyla stadyumun restorasyonuna başlandı. İkinci Efes olarak da nitelendirilen Aizana'da kazı ve alan araştırması dokuz yıldır sürüyor. Roma dönemine ait yirmi bin kişilik tiyatroyla bitişindeki on üç bin beş yüz kişilik stadyumun restorasyonu için çalışmalara başlandı. Yaklaşık altı yıl sürecek projeyle tarihi yapıyı antik çağdaki görünümüne kavuşturmak ve bölgeye daha fazla turist çekmek hedefleniyor. Projenin mimarı Yalın Pekvar çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Burası milattan sonra birinci yüzyıl ve ikinci yüzyıl arasında Romalılar döneminde yapılmıştır. Helenistik dönem özellikleri de vardır. Fakat tipik bir Roma tiyatrosuna dönüştürülmüştür sonrasında. Burası sonrasında depremler gibi doğal afetler yüzünden bu duruma gelmiştir günümüzdeki. Sonrasında tabii yerel halkın sonraki Osmanlı döneminde devşirme malzeme tekniği yüzünden buradan üç buçuk dört tona yakın parçalar sonradan köy içine taşınmıştır. Bu yüzden bu şekilde dağınık bir görünüme ulaşmıştır. Şimdi iki bin yirmi yılı itibariyle burada restorasyon çalışmalarına başladık.